Dinleyenlerimize merhaba diyoruz. Bendeniz Nihat Mermer. Dış Kapının Mandalında Alternatif Radyo İstasyonu'ndayız ve sokaktan canlı yayınımız sürüyor. Az önce belirttiğimiz gibi e, Linspor'un Tunçbilek'teki sosyal tesislerinin önündeyiz ve değerli hocamız, yeni hocamız Sayın Ümit Erol Tok'la birlikteyiz ve kendisiyle sohbetimizi gerçekleştireceğiz. Sayın hocam, öncelikle e, Tavşanlı halkı adına ilçemize hoş geldiniz diyoruz.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Sayın hocam, e, siz bin dokuz yüz elli bir doğumlusunuz değil mi?
Evet.
Yani yaşınız altmış üçe geldi mi, dayandı mı?
Ama nüfus kağıdında bir problem var. Yani böyle benim esas doğum yaşım elli dört doğumlu. Esas doğum olarak elli dörttür.
Yani bir iki yaş var. Evet.
Evet, evet.
Ama neden diyeceğim? E, maşallah zıpkın gibisiniz.
<laughs> Teşekkür ederim. Sağ olun. Teşekkür ederim.
<laughs> Gerçekten öyle.
Sağ olun.
Hani ben iltifat etmiyorum.
Sağ olun. Sağ olun.
İdmanlarda da öyle gördüm. Son derece dinçsiniz.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
E, sporcu kimliğiniz vücudunuza da yansımış gördüğüm kadarıyla.
Evet, teşekkür ederim. Çok sağ olun.
E, tabii de sizin e, bildiğim kadarıyla asker kimliğiniz var, öyle değil mi?
Evet, orada milli takım var daha önceden tabii şimdi kalktı. Asya futbolcular askerlik yapmadığı için. E, on yıl onlarla beraber çalıştım. Bir dünya ikinciliğimiz var. O kadroda iyi oyuncularımız vardı.
Evet.
Hakan Şükürler, Sergenler, şimdiki Oğuz. Yani Türkiye'deki hemen hemen üst düzey futbolcular. A milli takımı da üst düzeyde bir takımdı o. Ama e, doksan sekiz yılında bu kalktı yani askerlik yapmadıkları için. O zaman ben de ayrıldım. İngiltere'ye gittim.
Evet.
E, İngiltere'den gelince de işte profesyonellikte e, İngiltere, dünya ikincisi olduğu zaman İngiltere Futbol Federasyonu beni davet etmişti oraya kurs için.
İngiltere'de ne yaptınız hocam? Evet.
İşte orada bir sene kaldım. Onlarla beraber çalıştım. Türkiye'ye geldim. İşte ondan sonra da Türkiye'de on iki yıldır sivil kulüplerde çalışıyorum.
Evet. E, yani o futbol camiasında bildiğimiz e, birçok ünlü isim aslında zamanında sizin de öğrenciniz, öyle değil mi?
Evet, evet, evet. Hemen hemen hepsini şu anda mesela Tolunay Kafkaslar'dan tut da Okan Buruklar falan hepsi.
Evet.
Çünkü o dönemde öyleydi. Yani askerlik yapıyorlardı onlar. Ee, askerlik yaptıkları zaman da hala devam ediyor başka ülkelerde ama bizde kalktı. Orada milli takımı e, liglere, grup şeylere, finallere e, düzeltiyorum, turnuvalara katılırdı. Biz de katılıyorduk. E, iyi neticeler alıyorduk. E, ve dediğim gibi dünya ikincisi olduk e, doksan bir yılında. Ondan sonra da işte doksan sekizde falan kalktı. Yani şu anda hemen hemen hocaların çoğu talebem oldu. Ben çok çok genç yaşta başladım antrenörlüğe. yirmi sekiz yirmi dokuz yaşında e, antrenörlüğe e, başlamıştım.
Askerde mi başladınız mı?
Ben profesyonel futbolcuydum zaten.
Evet.
E, spor akademisinde okurken derslerim de iyiydi. E, teklif ettiler bana. Dediler ki Harp Okulu'nda öğretim görevlisi olur musunuz? Olurum dedim. Ordu'ya geçtik. Ondan sonra da zaten e, antrenörlük e, olasılığı meydana geldi. Altyapıma baktılar. Background'ım çünkü sekiz sene profesyonel oynamıştım. E, Kasımpaşa'da oynadım. Aydın Spor'da oynadım. Muğla Spor'da oynadım. Ankara Şekerspor Süper Lig'deydi, onda oynadım. Sakatlık geçirdim. En son Petrobüs'e bırakmıştım. E, beni antrenör kursuna yolladılar. Ondan sonra da bir Cumhurbaşkanlığı takımı vardı. Muhafız Gücü diye. Amatör takım. Orada başladım. Hatta buradan bir öğrencim var. Sizin eski futbolcu Burhan. Ee, o da bende o zaman amatör olarak oynamıştı. Geçen maçta geldi kendisiyle.
Burhan Zorba mı?
Evet, onunla orada tanışma hocam dedi, benim hocam diyor.
Evet.
Ondan sonra milli takıma geçtim.
İşte böyle süreç devam etti.
Anladım ve sonrasında e, doksan sekiz yılında değil mi? E, Dardanel Spor'da mı başladınız?
Yok, dönünce doksan dokuz iki bin yılında başladım.
Dönünce doksan dokuz iki binde.
Ondan sonra işte e, Ankara Spor'da başladım. O sene de e, Süper Şehir'e çıktık, birinci lige çıktık. Arkasından Çanakkale Dardanel'e geçtim. Pardon, Elazığ'a geçtim.
Elazığ'a geçtiniz.
O da e, Süper Lig'e çıktı o sene.
Evet.
E, böyle süreç devam etti. İstanbulspor'da hocalık yaptım. Tekrar işte Ankara Spor'a geldik. E, Hacettepe, Mardin'de şampiyonluğu oynayalım diye gittik fakat istediğimize ulaşamadık ama iyi bir kadro kurmuştuk.
Bir Mardin Spor var.
O zaman Orhan Şanları falan altyapıdan götürmüştük şimdiki şeydeki Fenerbahçe'deki çocukları. İyi de bir kadro olmuş ama tabii şehrin yapısı, e, orada en büyük problem eksikliğimiz tesis yok. Çalışamıyorduk yani. Çalışamayınca da tabii istediğiniz kadar yatırım yapın ama çalışma olmadığı zaman başarıya ulaşamıyorsunuz.
Evet ve sonrasında e, belki hani e, biraz da üzgün bir ortamda e, Linspor'la yollarınız kesişti.
Tabii, e, biz, e, benim talebem de ben sonra beraber çalışalım demiştim. O yüzden artık kulüplere gitmeyeyim diye düşünüyordum. E, fakat böyle bir olay olduğu zaman zaten Dolunay da Trabzon'a geldim. E, Arif çok sevdiğim bir kardeşimiz. Bıraktığım bir işe yaradı. Için burada hiçbir yani konuşma, konuşmadım.
Geçmişten tanışıklığınız var mıydı Arif hocamızla?
Tabii tanışmadık. Bir tanışırız tabii. Ondan sonra Abdullah Hoca'yı çok iyi tanırdım. E, Salih benim yıllardır talebem. Ee, evet, evet, evet.
Abdullah Duran kulüp menajerimizden bahsediyoruz.
Salih'i ben hem futbolcu hem de yıllardır yanında yardımcı hocalık yaptım. Buraya da ben yollamıştım zaten.
Evet.
Böyle bir istek olunca, evet, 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 evet.
Salih Yorulmaz'dan bahsediyoruz, yardımcı antrenörümüz.
Böyle bir istek olunca tabii ki e, cevap vermemek futbol camiasında nankörlük olur. Biz her zaman birbirimize destek olmamız lazım.
Evet.
Arkadaşı bıraktığı yerde bu işi en iyi şekilde götürmek için geldik. İnşallah adımlarını açık yaparız. Takımı yani kişi olarak beğeniyorum. Ya da eksiklerimiz var, onları gidereceğiz. Yani benim tahminim kulüpte kalıcı olması gereken bir takım. Şehir de buna müsait, tesis de buna müsait. Çünkü ben Türkiye'deki birçok kulüp çok imkansızlar içerisinde e, ve iyi yönetilmemek şekilde yer gereksiz paralar var, kulüpler var. Nasıl akıllı işler yapmış. Yani futbol kadrosu olarak söylüyorum. Bir kere kadroyu bilmiyorum fakat şimdi kadroyu bahsediyorum. Bu kadronun kalması lazım inşallah. E, yanılmayız ve başarıya ulaşırız.
İnşallah diyelim Sayın Hocam ve sevgili dinleyenlerimize bir kere daha hatırlatalım, futbol severlere bir kere daha hatırlatalım. Linspor'un Tunçbilek'teki sosyal tesislerin hemen önündeyiz. Burada bir çardak var. Bu çardakta hatta e, rahmetle analım, Arif hocamız da ilk geldiği zaman yine burada kendisiyle e, sohbetimizi yapmıştık. E, Ve yine evet, Allah rahmet eylesin, dinleyenlerimize e, kendisini buluşturmuştuk.
Allah rahmet eylesin.
Ve e, bu sefer e, Sayın Ümit Erol Tok'la beraberiz. E, Linyitspor'un çiçeği burnunda teknik direktörü diyelim. Hani basında klişe tabirler vardır ya Sayın Hocam.
Evet, evet. Evet, doğru. Doğru.
Evet. Ve e, Erol Tok hocamızla beraber Linyitspor'u, Linyitspor'a geliş sürecini ve birazcık da geçmişi konuşuyoruz. E, hocam idman sona erdi. Bugün e, çift idman yapacağız galiba.
Evet, yine öğleden sonra akşamüstü idmanımız var.
Evet, saat on bir civarında bir idmanımız başlamıştı.
Başlamış bitti işte saat yarıma doğru.
Evet.
Şimdi saat üç buçukta tekrar başlayacağız.
O burada mı olacak, adada mı olacak?
Yine adasız da taktik çalışması yapacağız.
Ada stadında olacak gene.
Evet.
Evet. Yarın.
Yarın tek idmanımız var. Artık ondan sonra teke düşürüyoruz zaten.
Anladım. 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 Ee, şimdi henüz e, sıcağı sıcağına yeni geldiniz. Hani ayağının tozuyla derler ya Sayın Hocam.
Evet.
Geldiniz ve hatta o ayağınızın tozuyla da maça çıktınız.
Doğru.
Ee, Çaykur Rizespor'a üç bir kaybettiğimiz e, karşılaşmayı, üç, özür diliyorum, özür diliyorum.
üç iki.
üç iki kaydettiğimiz, kaybettiğimiz maçı değerlendirecek olursanız, yani aslına bakarsanız e, şampiyonluğu oynayan bir takım karşısında gerçekten e, onlara göre daha iyi oynadık. E, daha akılcı oynadık.
Evet.
E, efendim söyleyeyim, girdiğimiz pozisyonlar onlara göre daha iyiydi. Ama nedense ikinci yarıda bir küçük bir konsantrasyon kaybı, bir beş on dakikalık bir e, zafiyet bizi maalesef üç ikiye getirdi e, skoru.
Bunu basın toplantısında söyledim. Yani kolay değil. Siz beraber çalıştığınız bir hocanızı kaybediyorsunuz.
Evet.
Arada üç gün sonra maça çıkıyorsunuz. İster istemez e, her şey size zaman zaman onu hatırlatarak konsantrasyonunuzu bozuyor. Yani şimdi biz yediğimiz gollerin analizini yaptık. Yarın dünkü dersimizi arkadaşlara gösterdim. E, onların fotoğrafları var. Yani incelemek istersen orada gösteririm. Yani yapılmayacak hatalar, çok basit hatalar. Yani e, rakip takım size bir organizasyon hazırlığı içerisinde olur. Sizi şaşırtır, aldatır. Siz de buna kanarsınız. Bir şey ama bu o kadar basit hareketler ki mesela bizim e, yediğimiz ilk golde dışarıda Şola, onun yanında e, yabay, e, rakip takımdan bir Rizeli bir oyuncu var. Bir de içeride Rizeli oyuncu var. Bütün takımımız içeride. Şuraya atılan topta Şola'nın bir adım atması golü önlerdi. Yani orada bir dikkat eksikliği. Yediğimiz e, ikinci golde altı tane oyuncumuz var. Bir daha var. Onlar e, gol e, kes yapıştır sistemiyle internetten indirdiğimiz pozisyonlarda üç tane rakipten oyuncu var. Bu üç tane rakipten oyuncu bomboş kalıp gol atıyor. Yani eğer biraz konsantrasyonlar olsa, biraz daha böyle nasıl söyleyeyim, kafaları e, dağınık olmasaydı onlara vurdurmazlardı. Ve öyle iki tane basit gol yedik. Tabii üçüncü golde de gereksiz bir hücum anlayışı, yani maçı kopartırız düşüncesiyle. Orada da kademe hatamız var işte. Yani e, hazırlanmış, bize karşı bir baskı kurulmuş ve baskının altında hata yaptığımız bir oyun sistemi değil. Sadece bir anlık dediğiniz gibi paniğin ve dikkatsizliğin doğurduğu bir zafiyet bize e, üç tane gole mal oldu. İnşallah bunlar bir daha başımıza gelmez. E, biraz daha bunlar üzerine duracağız. Biraz daha tabii kafamız rahat olacak. E, Üzüntülerini biraz daha atacaklar. Ve takımı toparlayıp dediğim gibi bu takımın on dokuz puana ihtiyacı var. En az. En az on dokuz puana ihtiyacı var. E, bunu alıp inşallah e, lig dediğim kalıcı olacağız diye düşünüyorum.
Şeyde e, Kütahya'daki basın toplantısının ardından, hatta özellikle ben size sormuştum bu soruyu.
Evet.
E, yirmi bir puana ihtiyacımız var.
İşte yani on dokuz ve yirmi bir.
Evet.
Yani yirmi bir tavan, tavan olur.
Bu da yedi maç yapar demiştik.
Yani tavan olur yirmi bir.
Evet.
Yani on dokuz.
yedi maç yapar demiştik.
Evet.
Kalan on dört maçımız var Sayın Hocam.
Evet.
Dolayısıyla her iki maçtan birini kazanmak gibi bir durumun söz konusu.
Bizim içeride dışarıda bütün maçları kazanmak için oynayacağız. Yani olabilir. Yani ben çoğu yerde bunu gördüm. İlk bir galibiyet almamıza bakar. Göreceksiniz. Aldıktan sonra seriyi yakalayabiliriz. Çünkü öyle bir takımımız var. Ee, bunlar hep yaşadım antrenörlük hayatımda. En son buraya gelmeden önce, geçen sene bir sene önce Urfa'da çalışıyordum. Orada da alttan e, küme düşme takımlarına iki puan, yukarıdaki takımlar altı puan fark vardı. Aynı bu şeylerle işte belediye başkanı da hepsi hocam illa ligde kalalım şudur budur filan. İlk iki maçımızı kaybettik. Kocaeli'ni kaybettik. İçeride geldik Sakarya maçını kaybettik. Ondan sonra yedi maç arka arkaya aldık. E, bırak küme düşmeyi, playoff'u yakalarımız diye düşündük. İnşallah e, burada da yani bir galibiyet mühim olan özgüvenlerini kazansınlar. Kendi kişisel yeteneklerini e, düşünerek e, sahada yapacakları işleri biraz daha özgüvenle yapsınlar. E, bu iş olur diye düşünüyorum.
Aslına bakarsanız özellikle ikinci yarının başlangıcındaki yapılanmayla beraber e, Linyitspor'un gerek şu andaki kadrosu gerekse oyun sistemi e, P T T birinci Lig'de kalıcı olmaya yönelik bir sistem diye görüyorum.
Evet, evet, evet. İyi. Yani dediğim gibi biraz daha baskılı oynayacağız. Tabii alanları biraz daha daraltmaya çalışacağız. Bazı ufak tefek problemlerimiz var yani maç içerisinde. Onları salı günden itibaren çalışıyoruz. Tabii bunlar kapanacak. Çünkü o düzeyde çocuklar. Futbol anlayışları iyi. Zekiler, yetenekliler. Ve kendilerine bakıyorlar. Bu işte seviyorlar. Çünkü birkaç tane abinin dışında burada hep ileriye dönük oyuncular gelmiş. Ee, yaşın, yaş ortalaması yirmi altıya falan düşmüş herhalde. Daha önce otuz iki otuz üçmüş. Yani bunlar e, ve diğer kulüplerde başarılı olmayıp da gelen çocuklar da var burada. Onların da son şansı. Adam biliyor kendi yetenekli. Eğer burada da kaybederse geriye dönüş olmayacak bir boşluğa düşecek. E, o da bunları göz önünde alarak biraz daha kendini verecek ve bu kadrolar, bu kadromuz bu düşünceler içerisinde iyiye gidecek diye düşünüyorum.
Tabii e, futbolcuların kendilerini göstermeleri demek takımın da e, başarı ivmesinin yükselmesi demek.
Tabii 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 tabii. Tabii öyle olacak inşallah.
Evet. E, şimdi önümüzde bir on dört maçımız kaldı. E, on dört maçımız var.
Evet.
Bu on dört maçın ilki de Denizlispor'la Sayın Hocam.
Evet.
E, Denizlispor geçen hafta e, biraz da hani e, stresli bir maçı e, geride bıraktı. iki bir mağlup olduk ve üç tane de e, oyuncusu atıldı.
Evet. Oyuncusu atıldı. Evet.
Bu kendilerine bir dezavantaj oluşturacaktır. Ancak diğer taraftan futbolda hani hep şunları da e, göz önünde bulundurmak lazım. Tamam, üç tane as oyuncusu gitmiş olabilir ama gerideki e, oyuncular da ya ben formayı kapayım, hani tam da bana fırsat geldi.
Evet.
Formayı kapayım ben kendimi göstereyim gibisinden şeyler oluşabilir.
Ya biz tabii ya biz burada tabii rakipten ziyade kendimizle ilgili.
Denizlispor maçını nasıl görüyorsunuz?
Eğer biz kendi futbolumuzu oynayabilirsek, E, oynayacağımıza inanıyorum. Bizim için rakibin azalması, eksilmesi hiç önemli değil. İşte çok iyi bir kadroyla Rizespor takımını gördünüz. Yani burada hata yapmasak e, maçı alabilirdik. En kötü berabere biterdi. Orada dediğim gibi Denizlispor'un oyuncusunun atılması veya artı bir oyuncunun oraya gelmesi hiç önemli değil. Önemli olan bizim orada neler yapacağımız. Bizim orada oynayacağımız oyunun kalitesi çok önemli. Ee, onun için yani o üç tane belki bizim için bir avantaj olabilir ama esas avantaj çocukların şu andaki hırsı, istekleri, e, işlerine sahip çıkmaları önemli. Böyle giderse o da rahat maç olur inşallah mücadelemizde galibiyete. Zaten bundan sonra bütün maçlarımızı galibiyet için oynayacağız. Onu daha önce de söyledim.
Evet. E, gerçi köşesinden kıyısından söylediğiniz ama biraz daha açalım. Cuma günü geldiniz değil mi? Yanlış hatırlamıyorum.
Evet.
Cuma, cumartesi, yani şurada şunda e, dört beş günlük bir e, geçmişiniz var Linyitspor'da.
Evet.
İdmanlara baktığınızda oyuncularımızı nasıl görüyorsunuz?
İyi gör değil mi yani? İstekliler yani çalışmaya da cevap veriyorlar. Ben biraz ağır antrenman yaptıran bir antrenörümdür. Problem yaşar mıyız diye düşündüm ama yok yapmadılar yani. E, Salı günü tek yapıyorlar. Çağırdım, sabah geldiler, ağırlığa girdik. Öğleden sonra ağır çalışma yaptık, cevap verdiler. Bugün yine tempolu çalışma yaptık, cevap verdiler. Öğleden sonra tak yani e, istekliler. Yani futbolcunun istemesi yüzünden belli olur. E, biz de onlara yardımcı olacağız. Yeter ki onlar kendileri için, o takım için bir şeyler yapsınlar. Biz de destekleriz onlar.
Anladım. Ee, yeni katılan oyuncularımızdan özellikle Murat Yılmaz e, dikkatleri üzerine çekmeye başladı bile attığı gollerle. E, Murat'ı nasıl buluyorsunuz?
Evet. Zaten e, ilk devrede kadromuza baktığınız zaman bizim e, problem yaşadığımız bölgelerden bir tanesi. Yani hmm, forvet bölgesinde etkili. Yani burada biraz daha nasıl söyleyeyim, presi benimsemeyen, çalışmayı maç içerisinde rakibi rahatsız etmeyi benimsemeyen bir forvet hattıyla sanki mücadele etmiş gibi takım. Şu andaki e, alınan kadroda bakıyorum. E, Şola mücadeleyi seviyor forvette. E, Murat mücadeleyi seviyor. E, yeni aldığımız arkadaşlardan Ayaz mücadeleyi seviyor. Yani <clears throat> yeni gelen arkadaşlar, o buradan aldığımız yabancı arkadaşım e, mücadeleyi seviyor. Yani o şeydeki eksikliği, orta sahanın zaten mücadele yüksek, aynı takımla oynuyoruz. Onlar bu işe katkı sağladığı zaman iyi şey olacağını düşünüyorum. Sol bekimiz gitmiş, kaliteli bir çocuk geldi oraya. E, o da bu işin yani artısı oluyor. E, onun için yani iyi bir kadro, iyi bir transfer olmuş diye düşünüyorum.
Anladım. Ali Bey bu arada rica edelim eğer e, dinleyenlerimizin soruları varsa e, onları da alabiliriz. E, bir kere daha hatırlatalım sevgili dinleyenlerimize. E, bir saniye Ali Bey, bir saniye. Linyitspor'un e, sosyal tesisleriniz şu anda Tunçbilek'teyiz ve e, sevgili hocamız e, Erol Tok'la beraberiz. Kendisiyle Linyitspor hakkında konuşuyoruz ve bir kere daha da hoş geldiniz diyoruz Sayın Hocam.
Teşekkür ederim.
Evet. E, evet Ali Bey, nedir sorumuz? Evet. Bakalım neler demişler. Evet.
<laughs> Erol Hocam'ın mı formasını alacaklarmış imzalı?
<laughs>
<laughs> Süleyman Kader Bey aramış.
Evet.
Ee, imzalı forma istiyorlarmış da. Ee, bunu belirtmişler.
Tabii şeyler bizim imza formamız olmadığı için.
<laughs> İmzalı eşof-, eşofman verelim. <laughs> Ali Bey olmaz mı? <laughs> Ee, Sayın Hocam şunu soracağım. Ee, dışarıdan bakıldığında hani böyle, e, sert gözüküyorsunuz. Efendim biraz otoriter gözüküyorsunuz. Tabii biraz herhalde asker kökenli olmanızın da bunda etkisi vardır.
Evet. Tabii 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 tabii. Ama yapı olarak öyleyim.
Ee, Erol Tok öyle midir gerçekten? Yani sert midir?
Yok, sert değildir ama yani disiplini severim. Ee, arkadaşlarla mesafeli dururum. Herkese saygı duyarım. Onların da bana saygı duymasını isterim. Ama dediğim gibi öyle bir kabalıktır, insanları kıracak bir hareket kesinlikle bulunmadım ama kurallarım vardır. Kurallara e, uyulmasını isterim. Zaten bu kurallara uymak gittiğim müessesenin sağlığı içindir. Yani onun menfaati içindir. Eğer orada siz bu işi vakit geçirmek için, üç beş para kazanmak için yapıyorsanız o işi yapmamanız lazım. Yani oraya bir şeyler vermeniz lazım. Eğer sizi sevmiyorlarsa, hareketlerine rahatsız oluyorlarsa ama o müessesenin hayrına bir iş yapıyorsanız buna katlanmak zorundasınız. Yani herkesi böyle mavi boncuk dağıtıp da eğer mesleğinize ve bulunduğunuz camiye yanlış yapıyorsanız benim e, yaşam tarzım değil. Ben sadece hem çocuklara hem bu kulübe nasıl faydalı olabiliriz? Yani bu işte ne kadar fedakarlık yapabiliriz? Ben ne yaparım, onlar ne yapar? Böylece yani kesinlikle kimseyi böyle hakaret etmeden ama e, bu kulübün menfaatlerini kollayarak, onların menfaatlerini kollayarak iyi işler yapmak isterim.
Peki e, Erol Tok bir babacan mıdır? Yani futbolcusuna oturur, efendime söyleyeyim onu.
Tabii tabii der konuşuruz, dertlerini dinlerim, şey yaparım. Kesinlikle yani aramızda belki mesafe vardır ama onlara güven aşılamaya çalışırım. Yani onlara her zaman dürüstüm. Hiçbir zaman onları aldatmaya çalışmam, onları kullanmaya çalışmam. Onlardan iyi konuşmamda bunu istedim. Yani ben eğer size dürüstlük yapmazsam siz de bana yapmayın dedim. Ve onların dertleri olduğu zaman her türlü zamanda onların yanında olurum. Nerede olursam olayım giderim, ilgilenirim. Sadece burada değil. E işte belki siz soyunmasını görmediniz. Şeyin stoperi geldi, elimi öpmeye çalıştı Rizespor'un stoperi Serhat. Serhat'ı ben on yedi yaşında e, Süper Lig'de oynattım. İstanbulspor'dayken.
Evet.
E, ve o çocuğu herkes beni tenkit etti. Uçe'yi kesmiştim, onu oynatmıştım. Sonra Serhat Galatasaray'a gitti, sakatlandı. Yalçın'ı oynattım on altı on yedi yaşında. Şimdi şeyde oynuyor. E, Kasımpaşa'da oynuyor. Yani futbolcunun çalışmayan adam beni sevmez ama çalışanlar hepsi severler. Yani dürüst olduğumu bilirler. Onlara faydalı olduğumu bilirler. Kimsenin hakkını yememeye çalışırım. Her insan hata yapar. Ben de hata yapıyorum ama bilinçli bir hata yapmam. Kime inanıyorsan, kimi görüyorsan, ya bu adam oynatayım da bana şöyle bir artısı olur. Ya yönetim sever, halk sever falan. O düşünceden ziyade bu takım içerisinde kim bu takıma faydalı olabilir? Kimin hakkını yemiyorum? Kim bizi iyi yerlere götürür? Onlar için şey yaparım, mücadele ederim.
Anladım Sayın Hocam. Ee, bir, birkaç dakikalık reklam arası vermemiz gerekiyor.
Peki o zaman o zaman bir saniye koy vermiyoruz. İki dakika daha konuşalım ondan sonra. Ee, şu andaki ligin durumunu nasıl görüyorsunuz? Size göre madem e, ayrılacağız. Tabii bir taraftan da sevgili dinleyenlerimize şunu anlatalım.
Evet.
Ee, hocamız idmandan geldi. Hem aç hem yorgun.
Estağfurullah ondan değil mi?
<laughs> Hem yorgun.
Yani hem de öğleden sonra programımızı hazırlamamız lazım.
Tabii, tabii bir taraftan da hazırlanması gerekiyor. Hemen birkaç dakika daha size alacağım sevgili hocam.
Tabii.
Ee, ligin durumunu nasıl görüyorsunuz? Ee, yani şimdi öyle bir pozisyon var ki iki maç kaybeden e, dibe vurabilir. İki maç kazanan e, ilk altıya oynayabilir.
Tabii tabii.
Yani öyle bir pozisyon var şu anda ligde.
Evet, yani çok sürprizli bir lig yaşıyoruz. Ee, yani şu anda hangi takım hangi takımı yüzde yüz yener bir hesabını yapmaya kalksalar kesinlikle böyle bir ortam şu anda birinci ligde yok. Bir bakıyorsun X takım gidiyor, olmayacak takım olmayacak yerde yenebiliyor. Onun için ben on dokuzda yirmi bir puan derken asgarisini söyledim. Belki bunlara da ulaşmayacak. Belki otuz altı otuz yedide, e, kazananlar ligde kalabilecek. Yani şu anda çok sürprizlere dayalı bir lig yaşıyoruz. Ben mesela Rizespor'un belki de çıkamayacak. Ya bu kadar yatırım yapmasına rağmen. Yani, e, şu anda şu arkadaş veya şu takım düzeltiyorum, şampiyon takım düşer diye kimse söyleyemez. Şu anda bir tek Ankaragücü hemen hemen kopmuş durumda. Onun dışında her takımın, e, şampiyon olma, ilk ondan yukarısını söylüyorum. on aşağısından da dokuzun aşağısında da her takımın düşme potansiyeli olabilir.
Yani işte onu hemen oraya getirecektim lafı ben.
Evet.
E, teşekkür ederim. O konuyu açtınız. Yani şu şu devirde şu takım şampiyon olur, şu takıma da düşer demek doğru olmaz, öyle değil mi?
Tabii tabii tabii. Tabii. Çok erken ve dediğim gibi çok sürprizlerle dolu bir lig.
Anladım Sayın Hocam. Peki e, Denizlispor karşılaşmasında size başarılar diliyoruz.
Çok teşekkür ederim.
İnşallah e, kazanarak geliriz buraya.
İnşallah, inşallah.
Ve e, o da e, bir serinin başlangıcı olmuş olur.
İnşallah.
Hep birlikte güle oynaya yeniden bu ligde hani tezahüratlarla, sevinçle e, bu ligde yeniden e, mücadele etmeyi sürdürürüz ve hep birlikte el ele kol kola da sezonun sonunu getiririz inşallah.
Evet, kalıcı kalacağız. Evet, kalıcı. İnşallah. Çok teşekkür ederim.
Peki teşekkür ediyorum Sayın Hocam bizimle beraber olduğunuz için.
Ben teşekkür ederim.
E, bize vakit ayırdınız idman sonrasında. Sağ olun, var olun.
Ben teşekkür ederim ilginiz için.
Teşekkür ediyoruz. Ee, Sayın Ümit Erol Tok'la beraberdik. Linyitspor'umuzun yeni hocası biliyorsunuz kendisi.